Şu an görmekte olduğunuz Denizci Bağı panosu tam otuz yıllık bir panodur. bin dokuz yüz doksan yedi ya da doksan sekiz yılında sefere çıkmama üç dört gün kalmıştı. O zaman nişanlım da eşim ki ilkokul birden lise sona kadar aynı sınıftaydık eşimle. kırk beş yıllık beraberliğimiz var. Gitmeden önce ona bir anı hatıra bırakayım diye bir şey yapayım dedim. Bu panoyu yapmak geldi aklıma ama üç dört gün var. altı aylık bir sefere çıkacağım. Hemen gittim, hızlıca bir çerçefe buldum. O çerçefeye uygun bir karton kestim. O kartonu tuhafiyecide buldum. Şu güzel kumaşı aldım, raptiyelerle onu gerdirdim. Sonra ilmek ilmek şu bağları yaptım. Ve bu bağları da bu panoya ne kadar iptidai, iğne iplikle nakış gibi dikerek tutturdum. Malzemem o kadar azdı ve vaktim o kadar azdı ki şu kazık bağlarını diş fırçasının sapını evdeki aldım, kırdım ikiye. Onları yaptım ve ortaya otuz yıldır sapasağlam duran bir pano çıktı. O videolarda gördüğünüz denizci bağları, düğümlerini tek tek yaptığınızda bir anlam ifade etmiyor olabilir ama inanın ki birazcık yaratıcılıkla böyle muhteşem, kalıcı, hatıra dolu, anı dolu panolar yapabilirsiniz. Kolaylıklar diliyorum.